Evet arkadaşlar, yepyeni bir derse daha hepiniz hoş geldiniz. Şimdi size yeni sınıf arkadaşınızı takdim edeceğim. İşte bu Bahar. Bahar sizin yeni sınıf arkadaşınız çocuklar. Lütfen onunla iyi geçinin. Kötü geçinene sıfır veririm. Şehrimize daha yeni geldi. Herkes ona iyi davranacak. Anlaşıldı mı çocuklar? İyi davranmayana sıfır veririm.
Hı, vay be, demek Bahar öyle mi? Allah'ım, hayalimdeki gibi bir kız. Ne kadar da güzel öyle.
Selamlar arkadaşlar. İsterseniz önce size kendimi tanıtayım.
Yani tanıtsın bakalım, tanıyalım kimmiş, kimlerdenmiş, neyin nesiymiş. <laughs> Belki de sevmeyiz. Ya Kamil, neden sevmeyeceksin kardeşim? Mis gibi sınıfımıza yeni bir arkadaş gelmiş. Öyle değil mi Çarşamba?
Bilmiyorum, belki ben de sevmem.
Bahar'cığım sen arkadaşlarımın öyle söylemelerine bakma. Hadi sen kendini tanıt.
Peki ismim Bahar. Şu ilerideki kafede çalışıyorum. Ben iyi biriyimdir aslında. Öyle huzursuzluk çıkarmam kimseye.
Hı, kafede mi çalışıyorsun? Kızım, o ilerideki kafede ben de çalışıyorum. Okuldan sonra gidiyorum o kafede part time iş yapıyorum, çalışıyorum, para kazanıyorum.
Hı, ne tesadüf. Ben de okuldan sonra oraya çalışmaya gidecektim. İyi bari senle okulda da beraberiz, iş yerinde de beraberiz, beraber takılırız.
Ali, aferin koçum, arkadaşınla kaynaş böyle. Tebrik, sana 100 verdim evladım.
Of ya, ne kadar güzel. Ben gerçekten bu kıza aşkımı ilan edeceğim. Neyse, zaten aynı yerde çalışıyormuşuz. Okulda da yan yana oturacağız. Sınıfta bir tek benim yanım boş. Kesin buraya oturtacak Baldi öğretmen onu.
Of, bu kız Ali'yi benim elimden alamaz. Hayır, Ali benim olacak. Ali benim olacak. Gerçekten ne kadar karizmatik bir çocukmuş. Hem aynı yerde de çalışıyoruz.
Neyse, her şey anlaşıldığına göre Bahar yavrum, Ali'nin yanındaki sıra boş. Hadi evladım, hemen oraya geç.
Hı, bir de ben Ali ile oturacağım. Neyse, iyi geçiniriz. Çok yakışıklı ya. Çok hoşlandım Ali'den.
Oley be, hayallerim gerçek oldu. Sonunda yanıma geliyor. Neyse, ben şimdi onunla ders sonuna kadar konuşur sohbet ederim. Okul çıkışı da beraber yürüdük mü birazcık? Oo, mis valla. Arkadaşlar, sizce Bahar'la ben birbirimize yakışıyor muyuz? Yani sevgili olsak, evlensek falan sizce birbirimize çok yakışır mıyız? Hadi o zaman hep birlikte bunu yorumlarda belirtin. Ben de güzel olan yorumların hepsine teker teker kalp atayım.
Arkadaşlar lütfen annesini ve babasını seven herkes bu videoya like atabilir mi? Bu videoya like atıp abone olan herkesin inşallah anne ve babası ölümsüz olur.
Oh be, sonunda şu okul bitti, seninle baş başa kalabildik. Hadi Bahar gel, bir an önce işe gidelim.
Ali, iyi ki tanışmışız seninle ya. Gerçekten çok iyi bir arkadaşsın. Hep birlikte iyi anlaşacağız.
Evet, ben de çok hoşlandım da senden. <laughs> Evet, iyi anlaşacağız. Hı, dükkan müşteri dolmuş. Hadi Bahar sen işinle ilgilen, ben de birazdan geliyorum.
Hı, sen çalışmayacak mısın? Ali, nereye gidiyorsun?
Hı, çalışacağım. Daha mesainin başlamasına 5 dakika var. Ben o sırada eve gidip bir üstümü değiştirsem, çok terledim bugün. Zaten evim çok yakın.
Şey sen başla, ben 5 dakikaya geliyorum. Hemen sana yardım etmeye başlayacağım geldiğim gibi, merak etme.
He, tamam madem bekliyorum. Ben de 2 dakika içeri gireyim de yeni müşteriler gelmiş. Onlardan sipariş almam lazım.
Tamam canım, kolay gelsin. Ben 5 dakikaya geliyorum.
Tamam. Neyse ben önce içeri gireyim, kağıt kalem alayım. Öylelikle müşterilerin yanına geleyim. Evet beyler hoş geldiniz. Sipariş vermiş miydiniz? Vermediyseniz siparişlerinizi alayım. Ne istersiniz? Yemek mi yiyeceksiniz yoksa bir şeyler mi içeceksiniz?
Ben telefon numaranı istiyorum. Ben de Instagram adresini istiyorum. Arkadaşlık isteği göndereceğim sana. Hem de bir fotoğraflarına bakacağım.
Ben de direkt benimle sevgili olmanı istiyorum.
He, ne diyorsunuz be siz gerizekalılar? Ne oluyor burada be? Siz kimsiniz? Ya gidin buradan.
Oh be, giyindim geldim. Acaba Bahar'ın işi yoğun mu? Hı, ne oluyor lan orada? Lan bunlar da kim? Neler söylüyorlar öyle Bahar'a? Gelin lan buraya. Ne oluyor lan burada, ne oluyor? Dağılın, eşkıya mısınız?
Tamam Ali sorun yok. Beyefendiler de kalkıyorlardı zaten şimdi.
Ulan siz eşkıya mısınız? Siz ne biçim insanlarsınız? Utanmıyor musunuz böyle yapmaya? Şimdi var ya, üçünüzü de ayağımın altına alır çok fena yaparım ha.
He, sen de kimsin? Sen bize hiçbir şey yapamazsın.
Beyler bunu kızın yanında dövmeyelim, rezil olmasın. Bir arka sokağa götürüp canını okuyalım.
Aynen iyi dediniz. Bahar'a sizi burada rezil etmeyeceğim. Gelin lan benimle arka sokağa, şimdi işinizi bitireceğim sizin orada.
Ali dur yapma lütfen.
Sen karışma Bahar, bunların canı dayak istiyor.
Gel ulan buraya, bakalım kimin canı dayak istiyor. Gel göreceksin şimdi sen gününü.
Ulan kerata bizi götürüyorsun ama şimdi yiyeceğin dayaktan haberin bile yok. Beyler üçümüz birlik olup bunun ağzını burnunu kırıyoruz.
Gelin lan buraya gelin. Oğlum siz ne biçim adamlarsınız lan, koca koca adamlarsınız. Ne biçim konuşuyorsunuz kızla?
Hayırdır sen avukatı mısın? Aynen, avukatıysan söyle, seni birazcık daha fazla döveyim.
Sevgilisiyim olan size ne, size ille bir şey mi olması lazım? İlerideki kocasıyım belki, sizi ne ilgilendirir?
Bizi şu açıdan ilgilendirir. Şimdi senin ağzını burnunu kırma vaktimiz gelmiştir. Beyler saldırın.
Demek saldırıyorsunuz öyle mi? Demek delikanlısınız. Ulan 3 kişi bir kişiye dalacaksınız. Bunu da delikanlılık olarak nitelendiriyorsunuz öyle mi? Gelin lan buraya gelin. Hop işte sizi böyle uzaya kadar uçururum. He, bana mı saldıracaksın? Tamam gel sen de gel. Tamam oğlum. 3'e 1 misiniz? 3'e 1 misiniz? Siz delikanlı mısınız? Tamam işinizi böyle bitiririm işte. Oh be, işlerini bitirdim. Bir daha kimse benim sevdiğim kızla böyle konuşamayacak. Bahar geldim aşkım geldim. Merak etme, sana hiçbir şey yapamazlar.
He, Ali'nin sesi bu. Ali, Ali geldin mi? Ali sana bir şey yapmadılar değil mi? Çok korktum.
Ya sen rahat ol Bahar'cığım, onlar bana hiçbir şey yapamazlar. Üçünü de pataklayıp gönderdim.
Ali gerçekten çok iyi birisin. Ben senin gibi birini daha önce tanımadım. Senden çok hoşlanıyorum Ali. Çok hoşlanıyorum.
Ya Bahar, ben artık daha fazla içimde tutamayacağım. Bahar ben seni çok seviyorum. Lütfen ne olursun benimle evlenir misin? Ben ruh ikizimi buldum, seni bırakamam.
Ben de ruh ikizimi buldum. Evet Ali, evet. Birlikte böyle evlendikten sonra güzel de bir kafe açarız. Oo, ne kadar güzel olur. Evet.
Gerçekten mi? İşte bu be, hayallerim gerçek oldu. Şey Bahar, o zaman düğün hazırlıkları başlasın.
Ali, bu ambulans nerede kaldı? Hadi bir daha ara. Çok sancım var. Lütfen, doğdu doğacak şimdi. Hadi duramıyorum. Çok ağrıyor.
Aradım aşkım aradım. 800 kere aradım. Geliyoruz dediler, şimdi gelirler. 2 dakika daha dayan lütfen, geliyorlar. Bak sesleri uzaktan duyulmaya başladı. Birazdan burada olurlar, birazdan.
Aa, hayır dayanamıyorum. Hadi nerede kaldı?
Bu kadar dayandın, 2 dakika daha dayanıver aşkım hadi. Bak evimizi, düzenimizi, her şeyimizi kurduk. Çok az kaldı. Kızımız da doğuyor. Çok az kaldı. Of of, bitmedi mi hala bu ameliyat? Ya korkuyorum, bir de çok merak ediyorum. İnşallah kızım sağ salim dünyaya gelmiştir. Yani doktorlara çok güveniyorum ama bin bir türlü hali var, insanlık hali. Allah'ım inşallah şu ameliyat sağ salim biter artık ya.
Evet Ali Bey, buyurun, ameliyat bitti, gelebilirsiniz.
Hı, bitti mi? Geldim doktor bey, geldim. Kızımın, karımın durumu nasıl?
İkisinin durumu da harika Ali Bey. Şimdi girip ikisini de görebilirsiniz.
Çok teşekkür ederim doktor bey. Biraz uzun sürünce endişelendim. Ameliyatta bir şeyler ters gitti sandım. Çok korktum.
Endişelenmenize gerek yok Ali Bey. Buyurun içeri geçebilirsiniz.
Artık karımı ve çocuğumu görebilirim. İşte bu. Canım ailem, geldim. Eşim, canım aşkım, iyi misin?
İyiyim aşkım iyiyim. Ameliyat sorunsuz geçti. Kızımız da çok iyi. Şuna bak ne kadar güzel.
Canım babacığım, gerçekten ne kadar da güzel bir kızımız oldu. Şuna bakar mısın Bahar? Baba. Bahar baba diyor, duyuyor musun? Oha, kızımız ilk defa konuştu, duydum. Baba dedi, yemin ederim baba dedi.
Ne kadar güzel. Çok mutlu bir ailemiz oluyor. Çok. Mutluluktan ağlayacağım şimdi. O çalıştığımız kafeyi de satın aldık. Artık orada işleri yürütür, mis gibi de evimizde yaşar gideriz.
Yürütürüz tabii aşkım. Kızımız da büyüsün, ben ona mis gibi oyuncaklar, bebekler, kız çocukları, kız bebekleri, her şeyi alacağım ona, her şey dört dörtlük olacak. Senin de dediğin gibi tam bir sene önce bu kafede sana evlenme teklifi etmiştim. Ve burada çalışıyorduk o zaman, ikimiz de buranın çalışanıydık. Şimdi sahibiyiz. Ve kendimize apartmandan mis gibi bir daire aldık. Aşkım, hayatımız artık çok mutlu ilerleyecek. Kızımızla birlikte çok mutlu olacağız.